Herkese merhaba. Bunu böyle anlatarak, e, görüntülü bir şekilde anlatmak istiyorum size daha doğrusu. Biraz önce biz e, Esra Hanım'la bir sonuç okuduk birlikte. E, bir annenin evladı, e, bir çocuğun hayatına dokunmuşuz. Çok sevindirici bir haber ve mükemmel bir sonuç. Aile izin verirse eğer mutlaka sizinle de paylaşacağız. E, bir çözüm paketi mi dedi? Zira şurup tek başına bir çözüm paketi de o yüzden. Hala aksini iddia eden var mı bilmiyorum. Hala yan etkisi var mı diye soran insanlar olur mu bilmiyorum ama küçücük bir çocuk üstelik tehlikeli bir lösemi türüyle mücadele ediyor ve nüksediyor. Biz nüksten sonra tanışıyoruz ama aile çok bilinçli gerçekten. Onlara da sabrı ve özverileri için çok teşekkür ediyorum. Ama sonuç mükemmel. Burada adil savaşmayı <laughs> çok severim. Adil oynamayı çok severim. Aynı zamanda da kalitenin dışına çıkmamaya çok özen gösteririm. Konuşurken de çok dikkat ederim. Size Atatürk'le birlikte teşekkür etmek istedim ama en büyük teşekkürüm babama. Ona hayatım boyunca hep teşekkür edeceğim ve dua edeceğim. Ee, ama yine tekrar söylüyorum, çözüm, bir, ortada bir çözüm paketi varsa şurup tek başına çözüyor, rahat olun. İyi çalışmalar, hoşça kalın.